E, bu seminer dizisine zorunlu olarak gelecek e, herhalde. E, Aras derste e, mecburi tutmuştunuz galiba, değil mi? Nasıl? E, tutmuştunuz. Ama e, bunu derse dahil bir şey gibi e, düşünmeyin. Ona paralel e, serbest bir tartışma olarak, neredeyse bir forum olarak e, bile düşünebilirsiniz. E, benim sunuşlarımı, işte programladığım bir sunuş e, dizisi var seminer e, boyunca e, sürecek olan. E, bu e, çerçeve içerisinde istediğiniz anda kesip fikrinizi söyleyebilirsiniz. Bir katkınız varsa e, bunu esirgemeyin, hatta mutlaka yapın. E, bazı durumlarda e, anlaşılması oldukça zor mefhumlara girmek zorunda e, kalabiliriz. O e, çerçevede benim konuşmamı ağırlaştırmaya çalışın. Yani müdahalenizle e, daha anlaşılır olması için. Çünkü adım adım kuracağız bir çerçeve e, olacak. E, giriş yapmamamın e, nedeni de e, yani bütün dönem boyunca bu seminer dizisi içerisinde e, bunun tam anlamıyla neyi kapsayacağını e, şimdiden söylememin nedeni de zaten bu. E, doğrudan doğruya bir genel çerçeve e, çok kısa e, çizeyim e, size. E, seminerin başlığı olarak Aras'la e, sanat ve arzu türünden bir başlık e, ve bağlacını pek sevmeme karşın e, öyle bağladık. E, arzu ya da desire ya da istek artık tercihen e, hangisini kullanırsanız e, bilmiyorum. Başlığın içerisine girmesinin nedeni, yani title'ın içerisine girmesinin e, nedeni arzusuz hiçbir şey yapılamayacağı hakikatinden. E, özellikle beşeri ya da hayvani ya da bitkisel bile diyebilirim. Arzu gerçekten yaşamın temel unsuru, elemanı gibi e, görünüyor. Neredeyse özü gibi evet, görünüyor. Kuşkusuz sanatsal üretimde bunun dışında asla e, düşünülemez. Bilimsel üretim bunun dışında asla e, düşünülemez. Felsefi üretim, şu anda buraya gelişiniz, e, mecbur olanlar da dahil olmak üzere, e, Başlığı böylece açıklayabilirim yani e, size. E, ve bu süreç içerisinde yalnızca sanattan bahsedecek değiliz e, elbette. Ağırlıkla felsefi, tarihsel, sosyolojik bir konuşmamız e, gidecek. Yani değişik alanlarında e, konunun dolaşacağız. E, bazı temel mefhumları e, önünüzde işte kırılma noktaları gibi e, tartışmayı düşünüyorum. üç dört temel mefhum var aklımda yıl sonuna kadar değişik veçeleriyle e, tartışacağımız. E, basitleştirerek e, söylersem e, benim kendi e, çalışmalarım açısından da İngilizce Sociology of Affects diyebileceğiniz, yani bir tür duygulanışlar, afektler e, sosyolojisi çerçevesinde e, tartışacağız. E, ama tartışacağımız şey e, içerik e, sanattan felsefi kavramların e, çerçevesine kadar oldukça geniş bir e, alanı e, içerecek. Hatta e, yer yer e, size zor gelebilecek bazı bilimsel konseptlere bile e, girmek zorunda kalacağız. E, bir de şunu düşünmenizi istiyorum. E, her şeyi anlamak zorunda değilsiniz. E, anlamak yalnızca e, dünya ile ilişkimizin bir düzeyinden ibaret, tümü değil. E, bu şeyde bile öyle. Yani felsefede, bilimde bile e, böyle bir şey. İki bilim adamı karşı karşıya geldiğinde genelde birbirlerini anlamazlar. Ya da bir filozofla bir sanatçı e, birbirlerini anlamazlar. Zorunda da değildir. E, zaten çok farklı etkilenme türleri e, vardır. Zaten konumuzda e, afektler. E, yani bu etkilenmelerin e, biçimini e, tartışacağız. E, bütün örneklerimiz günlük hayattan e, olacak. Çünkü günlük hayatın dışında e, herhangi bir örnek e, tırnak içerisinde e, söylüyorum, hiç kimse e, söyleyemez e, sanırım. Verilebilen bütün örnekler ister bilimde ister şeyde günlük hayatta, olağan hayattadır. E, yani tartışmamızın genel çerçevesi bu kurallar üzerinde ee, işleyecek. Bu kurallar yaptırımcı kurallar değil. Dediğim gibi istediğiniz zaman kesip fikrinizi söyleyebilirsiniz. Ee, saçmaladığımda durdurabilirsiniz. Ee, Doğrudan doğruya ben ilk e, e, tartışma mefhumunu ortaya atmak e, istiyorum. E, İlk tartışmak istediğim mefhum e, bakış açısı dediğimiz şey. E, nedir bakış açısı? E, diyelim ki işte bir e, siyaset meydanı gibi bir ya da Ayşe Hanım'ın programı gibi bir yere e, bir kişiler çağrıldı ya da olağan hayattan kişiler çağrıldı ve görüşleri soruluyor bunlara. E, orada işleyen tuhaf bir mekanizma vardır. Aras daha iyi bilir e, o tür meseleleri. Televizyonun işleyişi üzerine bir e, tezi vardı. E, Aras'ın bir çalışması vardı. Ama orada dikkat çekmek istediğim e, belli bir nokta var. E, öyle bir yerde görüşünüzü beyan ettiğiniz anda e, söz gelimi işte İslam meselesi üzerine bir konuşma açılmış. Yaşar Nuri Öztürk e, çağrılmış. E, bir İslam bilim yorumu yapıyor. Yani İslam'ın bilimsel e, yorumu. Karşı taraftan başka birisi çıkıyor ve e, basitçe e, kendi görüşünü, işte Tanrı'nın varlığı yokluğu hususunda kendi görüşünü beyan ediyor. Şimdi burada yine karşı taraftan herhangi birisinin çıkıp senin görüşün beni hiç ilgilendirmez deme e, hakkı ve olanağı vardır. E, görüş öyle bir mekanizmadır ki görüşlerin beyanı, bir bakış açısının görüş formunda e, beyan edilmesi gerçekten bir tuzaktır. E, özellikle kamu e, sal alan kuramları falan filan bu konulardaki şeyleri e, okuyanlar o eksikliği belki içinizden e, fark etmiş olanlar e, vardır. E, benim görüşler toplumu konusundaki e, genel görüşüm e, bakış açısı mefhumunun asla bir e, perspektifin iletilmesi, bir bakış perspektifinin iletilmesi, bir görüşün beyan edilmesi türünden, neviinden bir şey e, olmadığı. Daha derinde bir mekanizmanın e, işlerlikte ve yürürlükte olduğunu e, düşünmemiz gerek e, sanıyorum.